Ne yapıyorsunuz çocuklar? Arkadaşlar iyi geceler. Çok mu? Temizlik başladı. Hummalı bir temizlik var. Herkes kendini temizlemenin çabasında. Kız. O kadar yoğunlar ki hiç bakmıyorlar bile. <laughs> Ay Allah'ım şuna bak. Çukumen iyi misin? Ne bitmez temizlik var ya. Biraz bana da yardım edin, yarın temizlik yapalım, tamam mı? İşler çok yoğun arkadaşlar. Fena çalışıyorlar ama çok hemen erken bitirmiş temizliği. Bu karı çocuklar bitiremedi hala.